YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve de gerçekten çok lezzetli harika bir İzmir köfte tarifini hazırladım. Mutlaka sizin de bu güzel lezzeti beğeneceğinizi düşünüyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Tarifime köfteleri hazırlamakla başlıyorum. Kasenin içine beş yüz gram kıymayı koydum. Üzerine rendelenmiş bir adet kuru soğan, bir adet yumurta, yarım çay bardağı galeta unu, İnce ince doğranmış biraz maydanoz. Tabi sizler isterseniz kıyma miktarını kişi sayısına göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve yarım çay kaşığı da kekik kullandım. Yine baharatlarınızı damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz iki diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri beraber birkaç dakika iyice yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada köfte harcınız size çok kuru geliyorsa çeyrek çay bardağı su ilave edip yoğurmaya devam edebilirsiniz. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar birkaç dakika köfte harcını iyice yoğurup şekil vermeye başladım. E, İstediğiniz büyüklükte parçalar kopartıp köftelerinize şekil verebilirsiniz. Şöyle bir parça alarak avucumun içinde yuvarlayıp ardından parmak büyüklüğünde uzatıyorum. Bu şekilde uzatarak köftelerimin şeklini tamamlıyorum. Dediğim gibi sizler dilediğiniz büyüklükte köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ve bu aşamada köfte harcınız elinize yapışıyorsa hafif sudan faydalanabilirsiniz. Elinize hafif su sürdükten sonra şekil vermeye devam edebilirsiniz. Avucumun içinde parmak büyüklüğünde uzatıp köftelerimin şeklini vermeye devam edeceğim. Köftelerimin şeklini tamamlayıp kenara aldım. Patatesleri de doğrayıp ardından kızartma işlemine geçeceğim. Yemeğim için dört adet patates, dört adet sivri yeşil biber, iki adet de domates kullanacağım. Domates ve biberleri yemeğimi süslemek için kullanacağım. Patateslerimi elma dilimi şeklinde dilimliyorum. Ben bu şekilde tırtıklı bir aparat kullandım ama dilerseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Şöyle elma dilimi şeklinde bütün patateslerimi doğrayacağım. Sizler kişi sayısına göre patates miktarını azaltabilirsiniz. Patateslerimi de elma dilimi şeklinde doğradım. Hemen kızartma işlemine geçiyorum artık. Köfte ve patateslerimi kızartmak için yarım çay bardağı sıvı yağını tavanın içine koyup iyice ısıttım. Bu aşamada çok fazla yağ kullanmamıza gerek yok. Çünkü patates ve köftelerimizi çok hafif kızartacağız. Patateslerimi tavanın içine alarak kızartma işlemine başlıyorum. Patateslerimizin her iki tarafını çok az kızartacağız. Dediğim gibi çok fazla değil, hafif kızartmamız yeterli olacaktır.
Hafif kızarmaya başlayan patatesleri diğer tarafa çevirerek diğer tarafını da hafif kızartıyorum. Köfteleri de aynı şekilde kızgın yağda her iki tarafını çok hafif kızartacağım. Kızaran köfteleri diğer tarafa çevirip köftelerin altını da aynı şekilde kızartacağım. Köfte ve patateslerimin hepsini kızarttım. Artık yemeğimin birleştirme kısmına geçiyorum. Bir tane patates, bir tane köfte olmak üzere hepsini borcamın içine diziyorum. Köfte ve patateslerin aralarına da bu şekilde biber ve domates sıkıştıracağım. Yemeğimizin yapımı kolay olduğu kadar gerçekten çok da lezzetli oluyor. Mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Domatesleri de ince ince doğradım. Onları da aralarına sıkıştırıyorum. Son olarak yemeğimin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Sos tavasının içine dört yemek kaşığı sıvı yağını koydum. Bir dolu tatlı kaşığı salçayı da ilave edip kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuracağım. Yemeğimizin daha da lezzetli olması için mutlaka salçayı iyice kavurmaya özen gösterelim. Tabi salçayı kavurmakla uğraşmak istemiyorsanız direkt salçanızı suyla açarak da yemeğinizin üzerine dökebilirsiniz. Ama bu şekilde kavurduğunuz zaman inanın yemeğinizin tadı çok daha lezzetli oluyor. O yüzden kavurmanızı tavsiye ediyorum. Yine de tercih size kalmış. Salçamızın kokusu çıkıncaya kadar iyice kavurdum. Şimdi üzerine bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Baharat olarak da birer çay kaşığı kırmızı toz biber, tuz ve yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Ve sosumu şöyle güzelce karıştırıp yemeğimin üzerine dökeceğim. Bu aşamada sosun kaynamasına gerek yok. Burada önemli olan salçamızın kavrulmuş olması. Hemen ocaktan alıp yemeğimin üzerine dökeceğim. Bir kaşık yardımıyla hazırladığım sosu yemeğimin her tarafına gelecek şekilde üzerine gezdiriyorum.
İzmir köftemizin yapım aşamalarını bitirdik. Yemeğimiz neredeyse hazır artık. Gerçekten şimdiden çok lezzetli, çok güzel görünüyor. Bu şekilde önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar yarım saat pişireceğim. Tabii fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden yemeğimizi yakmadan kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Yemeğimi pişirip fırından çıkardım. İnanın mis gibi de kokuyor. Üzeri de çok güzel bir şekilde kızarmış. E, hemen pişip pişmediğinde bir çatalla kontrol ediyorum. Bakın patateslerimiz lokum gibi pişmiş. E, köfteler de aynı şekilde zaten yarı kızartmıştık. E, gayet güzel bir şekilde yemeğimiz pişmiş ve de gerçekten çok lezzetli bir ana yemek tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, beğeneceğinize inandım. Çok lezzetli, çok güzel bir yemek tarifi. E, bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.